Merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte şişe çevirmece videosu çekiyoruz. Part 3 geri gel. Hadi şimdi başlayalım. Atamadım. Sayılıyor 1-0. 1-1.
Ya benim oldu.
1-1. 2-1. Sus lan. 3-1. 3-1. Lan. Bir tane yapıştıracağım. Ulan şişeyi yiyor. Hayvan gibi. Kırsaydın istersen.
Vurdum.
Heh.
Patlattım valla kamerayı.
Geliyor ha. Bum. Bum. Telefon. Ulan telefon kırıldı. Video çekilmiyor. Çüş yatanlar buna. Al. Oğlum oyunum gitti lan. Ahmet. Lan ulan ne yapıyorsun pis çocuk ya. Bir de baloncuk yapıyor. Tükürüğüyle baloncuk yapıyor. Hadi 3-1. Hadi lan 3-1. Geç lan şuraya. Hayvan oğlu hayvan. Kamera arkası. Ahmet hadi. Ahmet hadi. Video değişiyor arkadaşlar. Bu sefer sinema yapılıyor. Kırsaydın mı? Bu sefer diğer şimdi bu sefer de videomuz bitmiyor hala. Kapak üstü. Kapak üstü durduracaksın. Hayır, kapak üstü. Hadi dur dur. Arkadaşlar bu imkansız. Kapak üstü durdurmak imkansız. Squid Game videolarında yapıyorlar. Biz neden yapamıyoruz?
Abi durduracaksın biz.
Ana! Beni yedi. Ya dur. Ya dursana. Tamam o gitti. Oha! Çüş! Durdurdum. Arkadaşlar bunu bir beğeni hak ettim mi? Bence hak ettim. Bence de hak ettim. Bu sefer böyle de durduracağız. Böyle böyle kapak üstü durdurmaya çalışacağım. Öyle durmuyor. Şimdi böyle durar mı? Duracak az kalsın. Kaçıyor. Oha! İkinci. Gördünüz mü arkadaşlar? İkinciyi vurdum. Tralala, imkansız değilmiş aslında. Çok kolaymış. Aa! Bakın bu sefer arkadaşlar en yükseğe atıp düz durabilir mi? Şöyle değiştiriyorum ya da. Şöyle buraya çarpıyor ya şişe. Sonra geri gelip düz, geri gelip böyle böyle düz durmasını istiyorum. Az kalsın böyle duruyordu. Böyle kalıp böyle düştü. Oha! Az kalsın düştü. Çüş! Bakın. Oha! Çok iyi fikirmiş valla. Biraz daha şımaralım bari. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz.